Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Şeyma. Ee, ben e, böyle çok istediğim bir kutu vardı gratiste. O Babylis'in makyaj seti. O kutuyu aldım. Bir de yanında ekstradan saç stick'ini aldım. Saç sticks diye mi oku- okunuyor? İşte onu aldım. Ve kargom geldi. Çok heyecanlıydım. Instagram'da da belki görmüşsünüzdür. Ee, duruma koymuştum. Ee, gelecek diye hani şeyim, e, kargom e, geliyor diye e, bilmiyorum hani gördünüz mü? Neyse o zaman ben hemen bunu açıyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Öncelikle şöyle Hair Stitch Max şöyle bir saç sticks'im var. Şöyle göstereyim. Ee, bunu çok istiyordum ben. Böyle hani şurada kabarıyor ya saçlar, böyle çıkıyor. Şöyle sürüyorsunuz, yapışıyor. Yani gerçekten çok merak ediyorum. Ee, şöyle bir fiş var. Ee, şöyle hemen kutuma geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir kutum var. Ee, hemen açıyorum. İçinde yedi tane ürün var. Makası alayım hemen arkadaşlar. Heyecan dolu bir e, açış, yani açılış yapıyorum. E, istediğim bir maskara vardı. İnşallah o çıksın da başka bir şey istemiyorum. Bir de ruj tabii ki. Aha, hepsi döküldü. <laughs> Ben tersten açmışım galiba. Hemen şöyle çeviriyorum. Evet. Öncelikle şöyle Babylis'in Paint It simli şöyle bir ojesi var. Sonra şöyle Babylis'in kaç numara? beş yüz on beş numara şöyle allığı var. O allığı herkes güzel allık diyor. Bakalım nasıl çıkacak. Sonra şöyle Babyliss Glue Dent Date pardon. Bu neymiş? Eyeliner. Şöyle bir eyeliner yeşil. Eyeliner ben çok kullanmıyorum. Ama var tabi eyeliner'ım. Hani sürmeyi, daha doğrusu nasıl sürüldüğünü tam şey yapamıyorum. Onun dışında eyeliner sürüyorum yani. Bir tane kalem eyeliner almıştım. Onu sürüyordum. Ee, sonra şöyle galiba glu, e, gloss, gloss, gloss geldi galiba şimdi. Bakayım.
Aynen gloss gelmiş. Şöyle turuncu renkte. Şöyle gözüküyor mu? Bilmiyorum. Turuncu şekilde. Sonra şöyle Biobliss'in Kiss It e, mat ruju yüz on bir numarası. Şöyle göstereyim. Niye netleşmiyor bilmiyorum. Benim kameram netleşiyordu da netleşmiyor. Şöyle bir ruj geldi. Hatta ben de de var. Ama yüz on bir numaram benimki bilmiyorum. Galiba bu olması lazım. Sonra evet, dediğim gibi o istediğim maskara gelmiş. İçinden çıkmış yani. Çıktı, çok mutluyum yani açıkçası. Bu gerçekten çok güzel bir maskara. Böyle incecik fırçası var ama böyle yaptığınız zaman çok güzel hacim veriyor. Böyle hani çok güzel uzatıyor ve çok bayılıyorum. Ben buna baktım seksen dokuz lira gratiste. Ee, sonra en son olarak en son ürünüm zaten ee, on ikili far palet setim var böyle. Göstereyim. Renkleri yani birazcık bazıları kullanışsız, hani uygunsuz, hani daha doğrusu kullanılmayacak bir renk olsa da güzel. Yani şu kahverengi güzel. İşte şu güzel. Hmm, şu da güzel belki. Biraz şu kırmızı biraz olmamış. Ama olsun, güzel. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Gerçekten çok beğendim ürünleri. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.